Didim Akbük'ten herkese merhabalar. Ben Ahmet Işık. Bugün sizlere fırsat niteliğinde daire parasına 3+1 dubleks bahçeli bir villanın tanıtımını yapacağız. Villamız full deniz manzaralı. Deniz ayaklarınızın altında. Çok güzel bir manzaramız var. Çok güzel de bahçeli bir villa burası. Fiyatımız ne peki? Fiyatımız 7,5 milyon. Şu an burada yan taraf. Burası bir de bunun yan tarafı. Üçü de satılık. Toplu alımlarda şu anki fiyat bir hafta için geçerli arkadaşlar. Fiyatımız 19,5 milyon. 3 taneyi toplu alırsanız 19,5 milyon. Arsa payımız ne kadar burada? Yaklaşık 200 metre. Arsa payına sahip, net kullanımı ise 110 metre net kullanım alanı olan bir villa. Alt katında bir odamız mevcut burada. İleriki zamanlarda dilerseniz burayı da veranda alanına çevirip güzel bir yaşam alanı da yapabiliyorsunuz. Bahçe kullanımı da gayet kullanışlı. Güzel bir bahçe alanımız da burada mevcut. Havuz yok arkadaşlar. Toplam 4 dönüm üstüne kurulu 24 tane bitişik nizam villa mevcut burada. Arsa payları dediğim gibi 200 metre. Çok güzel bir villa arkadaşlar. Hemen manzaramızı şöyle buradan iki tane odadan, salondan güzel manzaramız burada mevcut. Evet, dilersen gel şöyle veranda alanındayken salon alanına geçiş yapalım sana zahmet abi. Dediğimiz gibi buranın bir diğer avantajı ne? Alt katında bir odamız olması. Salon alanımıza baktığımız zaman 60'a 120 antrasit renkte seramik tercih edilmiş. Televizyon ünitemizin gelecek alan burası. Mutfak alanımız açık Amerikan. Mutfak bir alanımız burada mevcut. Antrasit renkte mermer burada mevcut. İki tezgah arasında da 60'a 120 seramikler tercih edilmiş. Saklama alanı olarak gayet ideal bir saklama alanımız burada mevcut. Fırın yerimiz, bulaşık, davlumbaz yeri burası. Set üstü de isterseniz buraya gelecek. Buzdolabı yeri göremiyorsunuz ama burayı da kullanabilirsiniz. Dediğim gibi salon alanı küçük gelirse şayet direkt buradaki şu sürgülü kapıyı, camı ileriye taşıma şansınız var arkadaşlar. Büyütmede büyütebilirsiniz. İsterseniz burayı büyütebilirsiniz. Yani net kullanım alanı 110 metre dedik arkadaşlar. Alt katında bir oda olmasına rağmen gayet kullanışlı bir villa burası. Bitişik nizam, bahçeli, dubleks, full deniz manzarasına sahip bir villa burası. Dilersen gel şöyle. Normalde ana girişimiz burada arkadaşlar. Elektrikler şu anda yok. Sizlere şöyle göstereceğiz. Evet, burası çamaşır, termosifon, kurutma makinesi yeri olarak düşünebilirsiniz. Rezervuarımız burada. Burada da bir tane lavabomuz mevcut. İşçilik olarak da beğenebileceğiniz bir villa. Kapılarımız lake zaten. Alt katındaki odadayız.
Şöyle seramikleri sayaraktan metrekaresini ölçebilirsiniz arkadaşlar. 60'a 120 seramik tercih edilmiş. 2, 4, 6, 7 tane burada seramik mevcut. Enlemesine de burada 2 tane, burada da yaklaşık hemen çeyreğin üstü. Yani burada da kaç 60 ise burası 25 santim var. Öyle hesaplayın arkadaşlar. Televizyon ünitemizin televizyon yeri burada ayarlanmış arkadaşlar. Yatak başlığımızın gelecek alan, hem orayı düşünebilirsiniz ya da burayı da düşünebilirsiniz. Hemen buradan bahçe alanına çıkmak için sürgülü bir tane kapımız burada mevcut. Dediğim gibi işçilik olarak da gayet iyi bir villa burası arkadaşlar. Fiyatımız tekli olarak 7,5 milyon. Toplu alımlarda ise 19,5 milyon arkadaşlar burası. Yani bir tane villanın fiyatı 6,5 milyona denk gelmiş oluyor. Bir diğer odamız alt kattaki odayla aynı metrekarede, yatak başlığımızın gelecek alan burayı düşünebilirsiniz ya da burayı düşünebilirsiniz. Burayı düşünürseniz bu alan gardırop alanı olarak olacaktır. Hemen burada batı tarafına bakan sürgülü gayet geniş bir tane penceremiz burada mevcut. Aşağıda da gördüğümüz burada televizyon yeri burada da mevcut arkadaşlar. Tesisatımız burada da hazır. Bir de şöyle iki odanın paylaşabileceği ya da koridor alanından da merdivenlerden çıktıktan sonra da kullanabileceğiniz burada bir tane balkon alanımız var. İki kişinin rahatça oturabileceği, manzaraya karşı vakit geçirebileceği çok güzel, ufak da olsa güzel bir balkon alanımız mevcut. Şöyle dilersen manzarayı göster abi sana zahmet. Gelelim şimdi diğer genel kullanım WC banyomuza. Burada yarı duşakabin tercih edilmiş. Dilersen gel şöyle. Karanlık olmaz abi. Dilersen gel şöyle. Evet. Şöyle iki duvar arasında duş alabileceğiniz alan mevcut. Burada da bir tane mermer tercih edilmiş ki yani su yan tarafa akmasın. Rezervuarımız burada. Burada da şık duran güzel gayet kullanışlı bir tane lavabomuz mevcut arkadaşlar. Son odamız. Evet. Manzaraya karşı her sabah uyanabileceğiniz şu manzarayı hayal edin arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, çok da kullanışlı bir oda burası. Yatak alanımızın, yatak başlığımızın gelecek alan burası. Yatak başlığımızın gelecek alan burası. Hemen televizyon yerimiz burası ayarlanmış. Dilersen şöyle ufaktan göster. Bu alanı komple gardırop alanı olarak düşünebilirsiniz. Burada duvar yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tanesi sabit, iki tanesi açılır. Burada çok güzel bir tane manzaraya karşı, daha doğrusu hakim olabileceğimiz sürgülü bir tane kapımız, Fransız balkon tercih edilmiş. Dediğim gibi ileriki zamanlarda şöyle Burayın daha doğrusu yan taraf yapmış. Dilersen göster istersen abi şöyle. Uzat kendini sana zahmet. Salon alanı küçük gelirse burayı da genelde burada en çok yapan herkes yapmış yani. Açılır pergole arkadaşlar. Açılır pergole yapmış. Salon alanı daha çok fazla kullanışlı hale getirmişler burada. Evet. Neredeyiz? Didim Akbük'teyiz. Denize yaklaşık olarak 1,5 kilometre uzaklıkta olan 24 haneden oluşan butik bir site diyebiliriz arkadaşlar. 200 metre arsa payı, 110-115 metre net kullanım alanı olan 3+1 dubleks bir villanın tanıtımını yaptık. Fiyatımız 7,5 milyon. Burada 3 tanesi satılık. Hepsi de yan yana. Bunun yan tarafı bir de diğerinin yan tarafı. Toplu alımlarda 3'ünün fiyatı 19,5 milyon arkadaşlar. Yani bir tane villa 6,5 milyona gelmiş oluyor. Şu anki tekli alımlarda ise 7,5 milyon. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.